Evet, bugün buraya iki önemli konuyu tartışmak için geldik. Birincisi kanala gösterdiğiniz aşırı ilgi. Yani anlamadığım bir şekilde video çok izlendi. Ve God Mode şarkısı 64 dinlendi. Yani beklemiyordum ve kanal aboneleri olduğundan yani hiç olmadığı kadar bir anda arttı. 44 kişi falan da en son. Yani heyecandan konuşamadım şimdi ama ikincisi size geçen bir soru sormuştum. Ne sormuştum? Ay, bunları daha önce hazırlamam gerekiyor benim. Çektiğiniz en büyük fiziksel acı, örneğin kol kırılması falan demişim. İşte cevaplarınız. Telefon yüzüme düşünce acı verici. Kalbim acıyor Ali Kınık. Dinlemem lazım. Telif yiyeceğim şimdi ya. Mbappe 3 gol atınca sinirden kafamı duvara vurunca. Haklı bir sebep aslında. Seviyorum deyip terk etmesi. Fiziksel demiştim. Abi şunu anlayın artık. Fiziksel yazdım oraya kocaman böyle büyük harflerle. Ama niye inadına şuradan bahsediyorsunuz ve bunu büyük ihtimalle dünya nüfusunun yani 1/4'ü yaşıyordur zaten. Sana özel bir şey değildir bu. Ve önceki videoda da aynısını yaptınız. Yani oraya troll bir şeyler demiştim ama siz gerçekten hayallerinizi falan yazdınız. Hasta mısınız? Yürürken boynumdaki damar diğer damarın üstüne çıktı, altıma s**tim acıdan. <laughs> O küçükken çok oluyordu ya. Kafama 2 defa demir sopa yedim. Sormazsan daha iyi olur. Sebebini biliyorum. Benim kulağım iltihaplanmıştı ve kulağım yırtılıyormuş ve içine lav akıyormuş gibi hissetmiştim. Bu iğrenç. Sen iğrençsin sen. Şah damarım. Ne oldu? Kolumu köpek ısırarak kırmıştı. Aa, gözümün 2 santim yanı delindi çocukken. Biz de bizimkine acı diyoruz. Yani bu da tahmin ettiğimden kısa oldu ama güzeldi. Yani önceki video kadar eğlenmedim ama. Yani bu tarz içeriklere devam edeceğim ama hep aynı içerikten devam etmeyeceğim. Onu söyleyeyim baştan. Ve hikayeleri tam olarak okuyun. Lütfen, lütfen. Yani gerçekten lütfen. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.